Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gece artık 22 Kasım 2022 tarihli bir video yayınlayacağız. Dünya Kupası ikinci bölümüyle karşınızdayız. Dünya Kupası başladı. Birinci bölümü yayınladık. Fazla izlenme olmadı ama iyi bir başarı sağladık. 3'te 2 bir performansla birlikte. Tek golle full çekmeden geldik. İngiltere maçında İngiltere kazanır dedik. İsteyen handikapa gidebilir. Farklı bir sonuç oldu, 6-2. İkinci maçta 2-0 Hollanda yenmeyi başardı. Burada 2.5 gol üstü verdik. Bir türlü kaçırdılar. İşte Senegal bir gol atamadı. Hollanda yenmeyi başardı. Üçüncü maçta ise beraberlik vermiştik. O da sonda olduğu golle, Gareth Bale'in golüyle, penaltı golüyle 1-1 bitti. Yani 3'te 2 tutturmuş olduk. Full'e çok yakındık. İyi bir başlangıç yaptık. Dünya Kupası'na iyi bir şekilde doğru oynamışsanız kazandırdık. Şimdi ikinci bölümle karşınızdayız. Ama ikinci bölümdeki maçlara geçmeden önce size daha önce de açıkladığım gibi, birinci bölümde de biraz değindiğim gibi, işte Avrupa futbol takımlarının, Avrupa ülkelerinin takımlarının ne kadar güçlü olduğunu bugün de görmüş olduk. İngiltere'nin ve Hollanda'nın galibiyetiyle beraber. Sadece galibiyet değil, oyunda da bir üstünlük gördük. Bir sürü insan konuşuyor, sağda solda dinliyorum. Yok Arjantin şampiyon olacak, yok Brezilya şampiyon olacak, yok Avrupa takımları zor durumda, şu bu. Avrupa takımları bu Dünya Kupası'nda en iyi durumda arkadaşlar. Bu Dünya Kupası'nı bir Avrupa takımı kazanacak. Hangisi olacağına zamanla size söyleyeceğim. Ama bir Avrupa takımı kazanacak. Arjantin değil, Brezilya değil. Brezilya biraz daha avantajlı olsa bile yine de Avrupa takımı kazanacak diye söylüyorum. Düşünmüyorum, söylüyorum. İddia ediyorum. Eğer ki Avrupa takımı dışında Dünya Kupası'nı kazanan bir başka ülke olursa burada size Dünya Kupası yayınını çıplak yapacağım. O kadar iddia ediyorum. Çıplak soyunup çıplak bir şekilde yapacağım. Tabii ki normal koşullara göre. Ama o olmayacak. Çünkü siz biraz düşünürseniz anlayacaksınız. Maçlara gireceğim, kusura bakmayın, biraz değiniyorum. Anlayacaksınız. Şimdi Avrupa takımlarındaki oyuncular İngiltere Premier Lig, La Liga, Serie A, Bundesliga, Fransa Ligi, diğer ligler. Hep güçlü takımlarda oynayan oyuncuların seçildiği bir kiraz, bir şeffaf, en üst seviyedeki oyuncular. Şimdi Arjantin'e bakıyorsun, tamam Messi dışında bir oyuncu Di Maria ihtiyarlamış bir Lautaro Martinez var Inter'de, diğerleri falan filan. Brezilya'ya bakıyorsun, Neymar, hadi orada biraz daha fazla Real Madrid, Barcelona, şu bu biraz daha var ama o kadar değil. Avrupa takımlarındaki oyuncular özellikle İngiltere, Fransa, İspanya, Almanya dediğimiz zaman oyunculara bir bakarsanız, hangi takımlarda oynadıklarına bakarsanız anlarsınız. Böyle bir kısa yorum oldu diyebiliriz ama pek kısa yorum olmadı. Şimdi maçlara geçelim. Yarın 4 maç var. Yarın dediğimiz artık bugün 4 maç var. Hızlı bir şekilde maçlar vereceğim, tahminleri vereceğim. Arjantin, Suudi Arabistan. Fazla konuşmaya değmez. Bir handikaplı Arjantin yener. Messi asist yapar. Belki gol de atar. Lautaro Martinez kesin gol atar. Onu alabilirsiniz. 2.20 orandan gol atacaktır Lautaro Martinez. Messi de gol atması büyük bir ihtimal. En az bir handikaplı, en az iki farklı Arjantin yener. İkinci maça geliyoruz. Danimarka Tunus. Danimarka çok güçlü bir takım. Sürpriz takımlardan biri olabilir. Takımlarını şimdi saymayacağız. Tunus karşısında zor olacaktır, kolay olmayacaktır ama yeneceklerdir. 1.50 orandan galibiyetlerini alabilirsiniz. Danimarka'ya güveniyorum.
Meksika-Polonya maçı. Meksika-Polonya maçı ideal bir beraberlik maçı. Belki 1-1, belki 0-0. İdeal bir beraberlik maçı 3.20 orandan kullanabilirsiniz. Eğer gol atarsa tabii ki Polonya tarafında Lewandowski'nin golünü alabilirsiniz. Çünkü onun da artık son Dünya Kupası olacak. Gol atmak isteyecektir. Onun da golünü, gol atmasını alabilirsiniz. Son maçta Fransa, Avustralya. Fransa eksiklere rağmen farklı yenecektir. Tamam, Pogba ile Kante yok ama yeni gelenler aslında onlardan daha etkili de olabilir. Camavinga, Tchouameni, Real Madrid'li oyuncular boşuna Real Madrid'de gitmediler. Diğer oyuncuları da saymaya değmez. Griezmann, Mbappe, Giroud falan filan, Benzema duruma göre oynayacak. Bu maçta olmazsa da başka maçları. Fransa zaten favoridir. Zaten en güçlü takımlardan biridir. Defansa da baksan, orta sahaya da baksan say say bitmez. Kaleye de baksan. O yüzden onu konuşmuyorum. Fransa farklı bir şekilde Avustralya'yı yenecek. Avustralya zaten ünlü olan 1-2-3 oyuncusu var. Az çok tesadüfen yani farklı bir galibiyet Fransa alacaktır. Böyle yaptığımız 4 tahminden sonra öne çıkartacağımız ikili şöyle olacak. Hızlı bir şekilde veriyorum bunları tabii ki. Çünkü onları biliyoruz arkadaşlar. Veriyoruz çünkü biliyoruz. Çünkü o anlar açık ve net. Onlar bir zor tahminler değil. Çok kolay tahminler aslında. Yani bu NBA'ye, basketbola falan filan başka oyunlara benzemiyor. Dünya kupaları aslında çok kolay tahmin edilecek bir turnuvalar oluyor. Direkt size söylüyorum. Arjantin handikaplı yener, Fransa handikaplı yener. Bu iki maça sağlam güveni basın, istediğiniz gibi kazanın. İsteyen burada Danimarka'yı da ekleyebilir. Oyuncu gollerinde de dersek Arjantin takımda Lautaro Martinez gol atar ve Fransa takımında Mbappe gol atar. Bu iki oyuncuya gol atmasına güvenebilirsiniz. Rahatlıkla. Net söylüyorum bunları. Bu videolar böyle devam edecek. Dünya Kupası videoları devam edecek.
Bu videolarda maalesef eksik olan milli takımımız olduğu için elimizden geldiği kadar bu şekilde devam etmeye çalışacağız ki 2024 yılında milli takımımız Avrupa Şampiyonası'na zaten büyük bir ihtimal katılacaktır. Ama 2026'da artık Dünya Kupası'nı görmek istiyoruz. Görmek amacıyla bu Dünya Kupası'nda elimizden geldiği kadar kırmızı beyaz renklerle karşınızda olacağız. Tahminleri vermeye çalışacağız ve 2026 yılına Türkiye artık gelecektir. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese iyi kazançlar diliyorum. Bu videolarda da, Dünya Kupası videolarda da beğenilerinizi, abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Bekliyoruz. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyoruz. Bize destek olursanız zaten kazanacaksınız. İzlerseniz zaten kazanacaksınız. Destek olmayı esirgemeyin. Biz de sizin karşınızda devamlı olacağız arkadaşlar. Herkese bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.